Bugün sizlerle beraber Samsunspor'un on birinci bölümünü çekiyorum. Özlemiştiniz onuncu bölümünü. Bunları özletmeyelim daha çok dedim. Devam edelim. Adana Demirspor. Yenildik yavaş. Biliyorsunuz Süper Kupayı, Ziraat Kupası'nı kaldırdık. Üf. O Adana Demirspor. Ad Buksa'yı sattım buraya geçen bölüm. Oynatmışlar. Alan Buksa. Evet, son. Almayacakları adamı tak diye almış. Onu bir oynadım. Adamlar alıyor lan bunlar. Takımda kaç tane Türk var lan? Ferdi Kadıoğlu var. Bir de sağ bekli Ahmet Oğuz'um var. Bir dakika lan. Fener'in sağ beki kim? Cukkalayalım diyecektim. Nasıl mı? Çok güzel cukkalandı lan o Samuel. Fener'i rahat bırakacağım. Rahat mı bıraksak? Bizim adam. Ben de bırakmam lan siz rahat. Ben de bırakmam ama Samuel'i alacağım. <laughs> Bu adam köşede var. Hmm. Hmm. Ne yapıyorsun güzel Fener'im? Yine ne oldu? Niye transfer? Ya benim sağ bekler biraz çürük gibi de ya. Senden şu orta Samuel'i bağlayıyorum abi, yeter ama ya. Bir adam da bende kalsın birazcık daha. Her adamı geliyorsun alıyorsun, geliyorsun alıyorsun burası. Ya elma pazarı mı abi? on beş milyon. Abi al senin olsun. Ne güzel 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 para bol habibi habibi. Evet, o Samuel'imizde takımda. Deniz Tırınç'ı bıraktım da oğlum, Tırınç benim satmayacağım lan Tırınç'ı aslında. Taylan Antalya'yı da satmamam lazım. Onlar benim eski dostum. O benim kurtarıcılarımdandı. Gitti yani. Oha be. Odama bak bir attı direkt geldiği gibi. Yani Gaziantep falan bakmıyorum. Fener, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon. Konferans Ligi'ne bakıyorum. Bakın bu adam. Bir dakika. Az kalan vardı benim çürük mu?
Santraforlarına bak lan Van Palavic. Abi bu kariyerini onu alırım yenersek. Bu adamların hiçbir şey olmayacağım. Bu puan maçı benim için aldık be Ferdi be Ferdi be Szymański'yi özledim abi ben diyor. elli üçte gol atıyor. Hem Brown diyecek ananı. Bizim stoper kim ama? Oynuyor mu? Oynayabiliyor mu? Bana ne yapayım bana. altmış yedi bana oynar ya. Onun yerine nasıl soksam? altmış sekiz oynuyorlar. Çok daha iyi oynuyor. Krap'tan mesela. Hatay. Hatay Hatay. Bana dört atar demişim. Şimdi biz ona atar yapar. Göster. Nam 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 nam. Biraz uykum geldi. Nam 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 nam. Ne yapıyorsunuz? altmış bir ile Trabzon. Kalbastıcı demişler. Ahmet'i elemiş. Ahmet Spor şampiyon. Şampiyon. Bodrum Spor kümeye küme. Şöyle diyorlar ama spor şöyle diyor ya. Bodrum Spor kümeye kümeye küme. Ahmet seni göremedim be. Süper Lig'e geldi Bodrum. Seni bir göremedik daha. Ahmet Spor kapmaya kümeye kümeye. Neredesin de? Bodrum Spor kümeye kümeye kümeye. Ama spor olarak kaçırmazsam yani ama spor kümeye. Bodrum Spor kümeye dediniz ama şu anda yani linç alalım ama ama spor şöyle. Hmm. Şöyle Bodrum Spor küme küme gördük. Süper Lig'deler. Siz neredesiniz? Kümeye kümeye dediğiniz takımın yerindesiniz. Yani böylesiniz. Lask maçı evet. Zaha'nın dakika birinde golü. Samsunspor Ümit burada Fred lan Dimata. Bir dakika, Lander Dimata. Kim oğlum bu Lander Dimata? Hayır düşüneyim adam. Hayır olmasın. Oh. Lander Dimata kim oğlum? Bu mu attı? Allah rızası için söyleyin. Kimin yerine soktunuz da bu adam attı? Bu Galatasaray maçı. Hmm. Lucas Torreira mı görüyorum? Hmm. Kesmedi. Lucas Torreira arkadaşlar bizi kesmiyor. Yani Galatasaray'dan bile o kadar kaliteliyiz ki yensek bile adam almayacağız. Bir kat alamayız. Unutulacak düşler, unutulacak düşler, başka derler Göztepe buna. Oha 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 oha. Dimato'yu kimin yerine sokuyorsunuz lan?
Çok potansiyelli mi lan? Dimata var, çok iyi potansiyel çıkacak net. Yok lan, o kadar potansiyeli de yok lan bunun. En iyi potansiyel Etmen Okur. Bu ne oğlum? Neyse ben bunu yaparım bu arada. Ben böyle bir şey bilmiyordum. Her yerin bir takımını alacaktık adam. Ben adam almıyorum şu anda. Para harcıyorum. Hadi yapacağım hiç. Abi yu deme. Bunu da bir zahmet yapayım ben bunu. yirmi seviyeye kadar yapacağım yani, antrenmanlarımız çok iyi olsun oğlum. Ara para bitirmem. altmış altı milyon da yetmiyor artık yani. yüz on beş milyon aldım lan. Bunun için kırk beş o iki hadi doksan üç. Hmm, kaç almam lazım? Bundan alacağız değil mi? Tamam. Hiç kimse bana <laughs> laf etmesin. Seviye yükselecek oyunun hızlı gelişir. Oo. E tam on yedi yaşında potansiyel olmak ortaya çıktı. Lan sen kimsin lan? Ethem Okur. Kanka Ethem Okur kim? Sağ kanat oyuncu duydum yetmiş. Yani bu adamlar gelecek var sizden bizden daha iyi oynar. Konyaspor maçı on yedi yaşında adam çok iyi gelişiyordu. Biz niye öyle kaybedeceğiz gibi cırtladık cırtladık ya? Yani az kalamayız ya, biz az kalamayız. Icardi ya. Sakatlanacak zamanını mı buldum be? Koçum be. Ve Dimato oynayacak. Kara oynamayacak oğlum o Dimato. Kaptanlık poz bandını alım. Ama yine koyacak. Göreceksiniz. Bugün yine baharlar gelecek. E bugün yine baharlar. Ve bakalım takıma veda edeceğiz. Az kalamardan gol yedik. Dimato Victor. Aa, bitecek dedim ama bakar maçı kurtardı. Icardi. Kime kime Süper Lig'de. Dimata bakalım o formanın hakkını Alanyaspor maçında verebilecek mi? Lan Dimata. Var ya, Allah belanızı versin. Ya da ben bu formanın hakkını ölene kadar, mezara girene kadar vereceksin lan. Hani formanın hakkını ölene kadar da mezara girene kadar da vereceksin.
Ben mezara girsem benim formayla gömün diyordun. Ne oldu koçum sana? Ne oldu? Ne olur Fred. Abu Bakar attı. Victor Abu Bakar'ım. Konferans liginde ver şu formanın hakkını koçum. Abi. Abi yine çıkarttın ama oyundan çıkaracağım koçum. Bak alışacağım ama. Bak bak bak. Bak aslan gibi üç bir nasıl yendik. Ben niye bilmiyorum. Beraberlikten. Az Kalamar maçında oynattı lan. Ya bu takım kim? Bu takımda kimler var? Bunlar var. Bunlar yarısı Afrikalı ya. Sus bakalım sen sus. Kasımpaşa maçında Ula Hamsiler oyna. Ula Hamsiler oyna. Hamsiler oyna. Kasımpaşa maçında Ula Hamsiler oyna. Ula Hamsiler oyna. Ula Hamsiler oyna. Sen beni doyamadın. Koyamadın. yirminci maç mı lan bu? Kaçıncı maçta söyleyin. yirminci maçta bırakıyorum. Ligin konferans ligi. Konferans maçı terk etmedim. Bir sonraki bölümden beklemiyorsun. Ligin falan beklemeyecektim. Direkt izleyecektim. İzleyecektim. Bence bu kadar büyük şov yapamaz bizimkiler. Zita bacak kadim seni çok güzel sevdim. O kara gümrüğümdür, o kara gümrüğümdür. Güven Yalçın yedi bir. Bay bay.